Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu diziler olacak ki <laughs> aritmetik ve geometrikler diziler özelinde bir dizi videosu. Konu anlatımını çözeceğimiz testimizde Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanmış olan 12. sınıf matematik ileri düzey kazanım kavramı testi 5 olacak. dizileri 2. Birinde genel olarak dizileri işlemiştik. Şimdi de belirttiğim üzere sevgili arkadaşlar aritmetik ve geometrik diziler üzerinde sorular çözeceğiz. İlk terimi 4. Hemen A1'e 4 derim. Ortak farkı 3 olan. Buna da ne diyorum sevgili arkadaşlar? D3. Ne demek istiyor? Şöyle diyor. 4 ile başlarım. Ortak farkı 3. 4, 7, 10, 13, 16, 19 diye giderim. Ben bir aritmetik diziyim diyor. Dizinin 10. terimi nedir? Sevgili arkadaşlar hemen 10.ye kadar saymayın. Öyle de yaparsın. Gel genel terimini yazalım. Arkadaşlar AN nasıl yazıyordum? Ortak farkım 3. 3N artı ya da eksi bilemiyorum. 1 koyduğumda 4 görmeliyim. Bak A1'i 4 görmeliyim. 1 koy ne yerine? 3 artı 1. İşte olay çözülmüştür. Artış miktarım sevgili arkadaşlar, ortak farkı daha doğrusu ya da artış miktarı ben bunu ardışık sayılardan da biliyorum değil mi sevgili arkadaşlar? Ortak farkım ya da artış miktarım benim enin katsayısıdır. Daha sonra da bu arkadaşı nereden görüyorum? 1 a1'i görebilmek için, 1 e, 4 görebilmek için n yerine 1 koyarım. Bunu da bu şekilde bulurum. Doğrunun denkleminde de aynı şeyi düşünüyorsun. Mx artı n var ya. Bununla da düşün. Olay bitti. A10. N yerine bak 10 koydum. 10 koydum. Hadi koyalım ayrı ayrı. Birinci soru olduğu için. Hop. 31 sonucuna ulaştım. 1'e B diyerek başladım. Isırma turları şeklinde. 2'ye bakalım. Bir ayen aritmetik dizisinde A5-A4 2miş, A1-5'miş. A6 nedir acaba diyor. Hmm, ne yapabilirim acaba? 5 belli. Ya A1 belli. Ha. Ne anladınız sevgili arkadaşlar? Bak A5'ten A4'ü çıkıyor. Yani ben bu, bu tefsitin yazılan yerine olsam şöyle yazardım. A75 eksi A74. Dururun. Ne demek sevgili arkadaşlar? Ortak farkım diyor ortak farkım 2'ymiş diyor. A1'de 5'miş. Hatta gel bunu genel terimini de yazalım. AN ortak farkım 2 2 n 1 görebilmek için şey 5 görebilmek için 1 koydum buymuş. Koy yerine 6'ya ye, 6 kere 2 A6'yı buluyorum. 12 15'miş derim 2'ye de. Ya da e, 5 ya İkişer ikişer gideceğim. 5, 7, 9, 11, 13, 15. Yakın olduğu için böyle yaptım. Ama genel terimini yazmak her zaman y'dir. Daha iyidir. 3'e bir bakalım. Bir aritmetik dizinin ardışık 4 terimi sırasıyla löp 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 olduğuna göre x artı y nedir? x ve y'leri gizemli şekilde vermiş bana çözer misin diyor. Sevgili arkadaşlar ne biliyorum? Şunu biliyorum her bir terim arasındaki fark eşit olacak. Yani 4x artı 1'den ben x artı 2'yi çıkartırsam ki kendileri bu olur. Eşit olur. Şu arkadaşlar da bu arkadaşı çıkarsam. 2x artı 10'dan bu arkadaşı eksi 4x eksi 1 şeklinde çıkartırsam bunlar eşit olur. Bak x'e bağlı. x'i bul. x'i bulduktan sonra şu arkadaşı bul. y'yi de çocuk oyuncağı bulursun. Bulalım bakalım. 4 tane x, bir tane x çıkardım. 3x, eksi 1 eşit oldu. Eksi 2x artı 9. x'i buraya aldım. 5x. Bu arkadaş buraya geldi. 10. x sevgili arkadaşlar 2'ymiş. x'i 2 bulduktan sonra her şey çorap söküyor gibi. Gel bunları teker teker yaz. x 2 isen 4'müş birinci terimim. 2 iken hop 9'muş. Hemen belli etti. Bak 5 5 5 gideceğim. 2 iken 4, 14. Çok güzel. Şimdi kaçı göreceğim? 19'u göreceğim. 19'u kimde göreceğim? 2y eksi 1'de. Bunu görebilmek için de y'nin kaç olması lazım, lazım sevgili arkadaşlar? 10. y bu. x bu. Topla 12. 3 ile devam edelim. Çok fazla vaktimi yiyemezsin testim diyerek. Bir ayın aritmetik dizisinde aritmetik dizi A14 ile A2'nin toplamı 20 olduğuna göre A8 kaçtır? Sevgili arkadaşlar hiç ezberleme, hiç ezberleme, hiç ezberleme. Bir aritmetik dizi yazalım gel seninle. 20, 29 ne kadar zor yazacağım. 38, 47, 56. Hocam ne yaptın? 9, 9 gittim. Sevgili arkadaşlar şu ahenge bak. Bak 9 artıyor, 9 artıyor. Şu x ise şu arkadaş x artı 9'dur. Bu arkadaş kimdir? X eksi 9'dur. 9 öncesi. Arkadaşlar şu iki arkadaşı bir toplasana. Şununla şunu. Topladım 2x. Bir de 2'ye böl. Kimi verdi? Ortancayı verdi. Sevgili arkadaşlar aynı şey şunlar için de geçerli. Şunu söylemek istiyorum. Birbirine eşit uzaklıktaki arkadaşları topla. 2'ye böl. Sana ortadakini verir. Yani A14 artı A2 bölü 2 sana A8'i verir. Ezberleme diye söyledim bütün bunları. Verilmiş 20 böl 2'ye A8'i bul 10. Hiç debelenmene gerek yok. Ezberleme niçin olduğunu gör diye söyledim onları da. Bir AN dizisinde A3 artı A11 buymuş. A5 de buymuş. Bu dizinin genel terimi nedir? Çok güzel. Bak bunun yardımıyla neyi yazabilirim? A A7'yi görebilirim. Çok kolay gene bitti. Bak A3 artı A11 bölü 2 bana kimi verecek? 11, 14. A7'yi verecek. 16 bölü 2. Hop 8'i verdi. Kim bu? A7. A7 8. A5 2. E, sevgili arkadaşlar A6'yı araya sıkıştırın. Nasıl sıkıştıracağım? Bu, bir aritmetik dizi. Yani 7 mi diyeceksin? 7 dersen bak 2'den 6 fark var. 3'er 3'er gidiyor musun demek ki? A6 da 5'miş. 2, 5, 8. Arkadaşlar artış miktarım e, neymiş? Ortak farkım 3. Yani 3M. Artı ya da eksi. Herhangi birini düşün. Bak 5 verdiğimde n 5 için kaç görmeliyim? 2 görmeliyim. 5'i ver sevgili arkadaşım. 15. 2 olması için eksi 13. a işte buymuş. İster bunu 5 için yap ister 7 istersen 6. Bak 6 için 5 görmelisin. 18. 5 görmen için eksi 13. Olay tamamlanmıştır. E şıkkında da bunu görüyorum. 6 ile devam edelim bakalım. B şıkkı değil E şıkkı. A aritmetik dizinin ilk n terimi toplamı S löp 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 olduğuna göre bu dizinin 20. terimi nedir? Sevgili arkadaşlar bu da çok klasik eski bir kız deli numarası. Hiç panik yapmıyoruz. Nereden bulacağım nereden? S n bütün toplam. Arkadaşlar bak A1 artı A2 artı A3 artı şundan bahsediyor. 20. terimini soruyor ya A20'ye kadar toplasaydım ben. Tamam. Bunu nasıl yazarım? S20 diye yazarım. S20'yi söyleyeyim bana arkadaşlar. Ha şunu da şey parantezine alalım. N, N artı 3. Daha kolay olsun. Daha kolay yaparım diye. Tamam mı? Gerek de yoktu. Neyse de. Bak 20 için 20 çarpı 23. Yani 460. Değil mi sevgili arkadaşım? Gördük bunu. Sevgili arkadaşlar bu 20'ye kadar olanlar. Bak S19'u söyle. 20'ye kadar olanları toplasam, 19'a kadar olanlarından çıkarsam, yani S20 eksi S19 desem, sana ne kalır? A20 kalır. Anlaştık. 20. eleman böyle bulunur. Hadi yapalım. Hocam çok güzel. 19 çarpı 22. Hop bunu da çarpalım. 20 ile çarpsaydım 440 olurdu. Bir tane 19 22 eksik. Bir tane 22 eksik. 418. Bu da 418'miş. Bu arkadaştan bu arkadaşı çıkartırsam ki kendileri de ee, bir dakika 42 oluyorlar değil mi? Kendileri de 42 olur. Aynen öyle olur. Gördük anlaştık değil mi sevgili arkadaşlar? 20'ye kadar toplasam S20, 19'a kadar toplasam bu S19, bunu bundan çıkarsam A20 kalır. 7 ile devam edelim o zaman. 7 buydunuz. Geliyor ve hop uçarak geldi. İlk terimi 108 ve ortak çarpanı 1 bölü 3 olan geometrik dizi. Hah, aritmetikleri hallettik. Şimdi geometriklere geldim. Dördüncü terimi nedir acaba diyor. Hmm, bunu nasıl yapalım? Sevgili arkadaşlar geometriklerde de nasıl gidiyorum? A2 A1 çarpı. Burada da ortak farka biz R diyoruz. D ile R karışmasın diye. A3 mesela kaç sevgili arkadaşlar? A2 çarpı R'dir değil mi? Peki A2 kimdi? Buydu. Bak A3'ü nasıl yazarsın? A3 eşittir. Ee, A1 çarpı R çarpı R'den R kare yazarsın. Bunu genelleştirirsen de AN şudur sevgili arkadaşlar. A1 çarpı R üzeri her zaman bir eksiğidir. Hop. Bak formülü hemen çıkardım. Hiç formül ezberlemedim. İlk terimi 108'miş. Hop. Bak şu 108'miş. Ortak çarpanı da 1 bölü 3'müş. Hop. Bana diyor ki dördüncü terimini bul. A4'ü. Yani A4 ne olur bu durumda sevgili arkadaşlar? 4 yerine koysam hop bu olur. Anlaştık değil mi? Tıkır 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 gidiyorum yani. İnterim 108 de gidebilirsin. 108'i çarp bir bölüşle. Bir daha çarp, bir daha çarp. Öyle de gidersin. Bak hiç formüle falan gerek duymadan kendim çıkarttım. Neden geometrik diziyi biliyorum da o yüzden, değil mi? Bilince pıt diye çıktı. Ne oldun? 108 bölü 3 çarpı 3 çarpı 3 oldun. 27 demedim kolay sadelesin diye. Hop hop 36. Hop hop 12 hop hop 4. Geçmiş olsun. 7'ye de e dedik. 8. Bir geometrik dizinin ardışık 5 terimi sırasıyla bu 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 buymuş. Olduğuna göre a artı b kök altı artı c kaçtır? Neden acaba böyle dedi? Neden dedi? Her toplayabileyim diye. Arkadaşlar hmm, aritmetik dizide olanın Geometrik dizideki uygulaması da şudur sevgili arkadaşlar. Simetrik olarak gittiğinde bakın 2 çarpı 72'nin kare kökü, sevgili arkadaşlar şu ortadakini verir bana B elemanını. A ile C'nin çarpımının kare kökü de yine bana B'yi verir. Buradan B'yi hemen bulalım. 144'ü gördük herhalde. B'nin 12 oldu ortaya çıktı. 2 A 12 C 72 imiş bu. Şimdi A ile C'yi nasıl bulacağım? Şuradan A'yı bulacağım. Buradan da C'yi bulacağım. 2 ile 12'nin çarpımının karekökü A'dır. 12 ile 72'nin çarpımının karekökü de C'dir. Daha sonra A B C'leri yaparım. A A 2, 6 çarpı 2, 24 tamam, kök 24. 2 kök 6 oldu a. Güzel. B, c'ye bak, c'yi de kolaylıkla nasıl yapabilirim? Ha, 12, 12 çarpı 6 bu da. Op. C'de 12 kök 6 oldu. Hop, bu da bu. Bak b' de buydu. Neden böyle sordu belli oldu. A, 2 kök 6. Artı b tane kök 6 yani 12 tane kök 6 artı c 12 kök 6 topla bunları bana diyor irrasyonelleri toplayabilmem için böyle söylemiş 24 26 tane kök 6 derim ben buna ki matematikten alışkanlayan herkes de benimle aynı fikirdedir. 9 genel terimi löplüplüp löp olan geometrik dizinin ortak çarpanı kaçtır? Allah Allah. Nasıl yapacağım? Yani keyfiniz bilir. Ben A2'yi bulurum. Bir de A1'i bulurum sevgili arkadaşlar. Bunu buna bölersem ortak çarpını bulurum. A432 bölü A431 de sana ortak çarpanı verir. A72 bölü A71 sana ortak çarpını verir. Çünkü A72, A71 çarpı R'dir. A2 kimdir? A1 çarpı R'dir. Koy yerine 2'yi. 5 çarpı 2'yi koydum. koydum. 6, 7. 2 7'ymiş. Anlaştık. 2'yi koydum. 6, 7. 1'i koydum. Hop. 2 üzeri 4. Değil mi? 4, 1 koydum. 4. Aman yanlışlık yapayım. Böl bunu buna. Buna böldüm. Hop hop. 2 3'müş. Ki buna da bizim mahallede 8 diyorlar. Bunu herkes biliyor. Anlaştık. Anlaştık hocam. Devam edelim. İlk terimi 1 bölü 4. Ortak çarpanı 3 olan bir geometrik dizinin ilk 6 teriminin toplamı nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar burada bir balantıya geldik. Şimdi şöyle bir şeyle söyleyeceğim ben size. Ee, öncelikle tabii onu söyleyeyim ki ondan sonra ee bu formülü söyleyeceğim. Arkadaşlar 1 artı R artı R kare artı R3 artı löp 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 R üzeri N gibi bir toplamın sonucu 1 eksi R üzeri N artı 1 bölü 1 eksi R'dir. Şimdi bunu bilerek ki şu 1 dediğin de R üzeri 0'dır. Matematikçiler uğraşmışlar böyle bir bağıntı bulmuşlar. Sevgili arkadaşlar bizim eee geometrik dizilerde de ilk işte en tane terimin toplamı da Sn Sn A1 çarpı 1 eksi R üzeri N bölü 1 eksi R formülüyle bulunuyor. Çıkış noktası budur. Neden? Bak A1 artı A2 kim? Bu. A3 kim? Bu. A1 parantezinde aldığında 1 artı R, R kare şeklinde şununla karşılaşıyorsun. Onun yerine yazdığında en sonuncu terim benim N eksi 1 ya. O yüzden N eksi 1, N şeklinde oluyor. E bu durumda ne oldu? S6 sevgili arkadaşlarım. A1 kaç? 1 bölü 4 çarpı 1 eksi R üzeri 6 bölü R kaç? Ortak çarpı 3, 1 eksi 3. O, burada da eksi burada da eksi ki birbirlerini Tazeleyecekler. R üzeri 6. Yani 3 üzeri 6. 3 üzeri 6'yı nasıl bulacağım? 9 çarpı 9 çarpı 9 da bulabilirim. 81 çarpı 9 kaçtır arkadaşlar? 81 çarpı 9. 9. 729. 1 çıkardım. Eksi 728 bölü 2. Bunu da 1 bölü 4 ile çarptım. Yani ha bu da eksi artı. 728'i 8'e böler misin diyor. Bölelim. 728 bölü 8. 9 tane var. 720. Bir tane arttı. 91'miş. Evet ona da diğer Diyarbakır dedim. Yani biraz kısa kestim gibi formülü direkt söyledim. Formülü bilemezsen, ezberleyemezsen geliş yolu da budur sevgili arkadaşlar. A1 artı A1 çarpı R artı A1 çarpı R kare artı A1 çarpı R küp Bunları A1 parantezine alırsan işte ki o da bu A1 parantezidir. Bu şekilde devam edersin. Mesela aritmetik dizi olsaydı da sevgili arkadaşlar genel terimler ne yapıyordum? İlk terimle son terimi toplayıp ikiye bölüyordum ortancayı. N ile N ile de çarpıyordum. N, N ile çarpıyordum. Yani terim sayısıyla. Evet 11. AN geometrik dizisinin ilk terimi ilk N teriminin çarpımı ÇN buymuş. 3 üzeri n kareymiş. Olduğuna göre bu dizinin 15. terimi nedir? Yine eski kızıl devri numaralarından bir başkası. O da ne? Arkadaşlar ilk 15 terimin çarpımını bulsam ben. Ç 15. Hadi yazalım. 3 üzeri 15'in karesi 225. Bu kim sevgili arkadaşlar? A1 çarpı A2 çarpı A3 çarpı löp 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 A15. Bak A, C 14'ü bul. 3 üzeri 14'ün karesi 196 eder kendileri. Bak bu da A1 çarpı A2 çarpı löp löp löp. A4 çarpı A14 çarpı A15 değil mi? Arkadaşlar bunu buna bölsem bunu da buna bölsem. A1'ler A2'ler herkes sadeleşir. Bir dakika burada A14 yok ki. Şey, A15 Kim kalır? A15 kalır. 15 kimmiş sevgili arkadaşlar? Bu arkadaş. O da kaçtır? 3 üzeri 25, 4 daha 29'dur. A 15. Çünkü sadece ve sadece bu kaldı. 3 üzeri 29 dedim 11 eder. Evet. 12 ile testimizin sonuncu sorusunu çözerek nihayetlendirelim. 12 ne diyor? Bir ayen dizisinde hıblöplöplöp bağıntısı veriliyor. A2 buymuş, A4 buymuş, A8 kaçtır? E sevgili arkadaşlar az önce konuştuk. Bak zaten bu bana söylüyor. Bak AN, AN artı 1 ve AN artı 2. Bu arkadaşlar ardışık. AN artı 1'e ne dersin sevgili arkadaşım? Şunu dersin. Hocam AN çarpı AN artı 2'nin kare kökü dersin. Bu arkadaş aynısını söylemiş. Bu bir geometrik diziymiş meğersem. Değil mi? Geometrik diziden bahsediyormuş. Gelin şimdi bunların vasıtasıyla A8'e ulaşalım. Nasıl ulaşılırım? Bak A A4 ortada kalacak şekilde. A6 kimdir sevgili arkadaşlar? Pardon A4 kaçtır? A6 çarpı A2'nin kare köküdür, değil mi? A6'yı bulurum. A6'nın vasıtasıyla yani A6 ve A4'ün vasıtasıyla da A8'e ulaşırım. A4 belli. 12 eşittir. bunu şöyle çözelim. 12 eşittir. Ee, yerler değişimde A4 eşittir. A6 çarpı A2 yani 3. Değil mi? Hop. Al karelerini. 44 eşittir. A6 çarpı 3. Bölü 3'e A6 kaç çıktı sevgili arkadaşlar? 20 Bir dakika. 14'ü 144'ü 3'e bölemedim iyi mi? 70 bin kere yaptığımız şey. 4 48 A6 48 96 144 tamam doğru yoldayız. <laughs> Şimdi sevgili arkadaşlar A8 çarpı A4 dün kare de bana A6'yı vermez mi? Verir hocam. 48 çarpı 48. Hemen karelerini aldım. Eşittir. Bu sefer çarpmıyorum. Kolay sadeleşsin diye. A8 kaç? Bana sorduğun şey. A4 kaç? A4'te 12. Güzel. 12. A8 kimmiş sevgili arkadaşlar? 48 çarpı 48 bölü 12. Bak çarpmadı. Az önce de çarpmasam daha iyiymiş. Hop hop 4. Ne oldu? 48 ile 4'ü çarp. Önce 2 ile çarp. 96. Bu arkadaşı da 2 ile çarparsam kaç bulurum? 192'yi bulurum. Evet. Sevgili arkadaşlar böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.